Değerli izleyiciler, Manisa Turgutlu ilçesi Gökgedik köyünden yola çıktık. Soğuk su, dibek dövüldüğü, Kütüklü ve geldik Çukurcak. Çukurcak aslında Gökgedik köylerin ilk yerleşim yerlerinden bir yer. Burada çoban yurtlar vardı burada. Burada bugün Yörük şenliği yapıyorlar Gökgedik köyleri. Birlik ve beraberlik ve dayanışmayı anlatıyorlar ve geleneklerini gösteriyorlar. Adın ne?
Zeliha Yıldırım.
Sen ne caz yapıyor?
Balcılık yaparız, ileşberlik yaparız.
Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi de taş döndürüyorum, bulgur çekiyoruz.
Bulgur çekiyor. Evvel bu bulguru kaynattın.
<laughs> Evvel kaynattık, kalburdan geçirdik, temizledik. Şimdi de taşlar döndürüyoruz, pilav edip yiyeceğiz.
Şimdi bu bakan bir bulguru olmuş mu?
İşte bunu bir yeniden yine elekte geçiririz.
Bir daha döndüreceksiniz.
Bazı döndürürüz, bazı döndürmeyiz.
Katakan bir daha. Evet teyzeler, eskiler bu işi böyle yapardı. Hindiler gayrı bu işleri bilmez değil mi?
Şimdi gayrı pilava döndü.
Öyle mi?
Kibarlaştı millet gayrı. <laughs>